Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin on yedi model Ford Focus. Arabamızın göstergesini geniş ekranlı titanyum ekranı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük ekran var. Biz buna titanyum olan bu ekranı takacağız. Ee, kodlamasını ve e, ekran güncellemesini yaptıktan sonra sizinle tekrar paylaşacağım. Videomu şu an yarıda keseceğim. Gör-, göstergemi montaj ettikten sonra, e, tekrar sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, göstergemizi montaj ettik ve güncellemelerini, kodlamasını yaptık. Kilometresini de kodlayacağız arkadaşlar. Arabamız yetmiş bindeydi. Onu yetmiş bine çekeceğiz. Ee, ekran temamızı yaptık. Gördüğünüz gibi arkası kırmızı Ford Performans yazımız var. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.